Olur. Ben seni yanına. Üçüncü bir kişi mi vardı? Yok.
Ee, herkese merhaba. Ee, herkesin gözleri ıslak anladığımız kadarıyla mendillerle girilmiş. Ee, evet, Nur Sürer.
Hala mı ağlamıyor?
Ee, hemen belki sanki bu gözlerden uçurtmayı vurmasan, vurmasınlarla mı başlayalım oldu? Aslında belki başka tür bir e, kafamda sorular vardı ama e, bin dokuz yüz seksen dokuz yılı, sizin kırk beş yıllık bir oyunculuk kariyeriniz var maşallah. E, aslında sinemaya olaylı başlamışsınız. Çünkü bin dokuz yüz seksen dokuz yılı bu izlediğimiz film ama bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında da Bereketli Topraklar Üzerinde.
Bereketli Topraklar Üzerinde Erden Kral'ın ikinci filmiydi Kanal'dan sonra. İsveç Türk ortak yapımıydı. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. İsveç Türk ortak yapımı olduğu için sette kadınlar vardı kamera arkasında. Aa, güzel bir şey dedim bu sinema. Ben biraz Tuncel Kurtiz'in itelemesiyle girdim sinemaya. Çok da iyi oldu. Dünyanın en iyi mesleği, başka bir şey yapamazmışım, onu anladım. Ee, sonra ikinci filmim yetmiş dokuz seksende Sinan Çetin'le çalıştım. İlk ödül aldığım filmdir Bir Günün Hikayesi. O tam seksen yılına denk geldi, yani darbeye denk geldi. Zaten iki sene şeyde kaldı, sonra yarıştı. seksen ikide yarıştı. Orada da kadınlar vardı. Ama şöyle vardı, bir gün seti, sendika çok güçlüydü o zaman. Seti e, sendikacılar bastı. Meğer Sinan Çetin akrabalarını çalıştırıyormuş. İşte sevgilisi, işte abisinin karısı, kızları falan. Asıl Yeşilçam'la karşılaşmam benim Derman filmiyle oldu. doksan üç, hiç kadın yoktu arkada. Yani star sistemini kurmuş dört yapraklı yonca bir şey, sinema, ama kadınlar yoktu. Ta ki Atıf Yılmaz'la çalışana kadar. Atıf abi kadınları çok sevdiği için Leyla ile tanıştık, asistan. Ondan sonra yavaş yavaş böyle girmeye başladı kadınlar falan. Ee, tabii bu diziler şeyimize, yaşamımıza girdikten sonra tabii daha da fazlalaştı. Yani şu anda o zaman on beş on altı kişiyle arkada film çekiyorduk. Şimdi iki yüzün üzerinde insan var ve bunun size temin ederim yüz onu falan kadın. Şahane bir şey.
Aslında Uçurtmayı Vurmasınlar da bir kadın.
Tabii tabii orada da vardı. Yapımcımız kadındı zaten.
Bir de ayrıca tabii burada Feride Çiçekoğlu'na da belki e, selam gönderelim.
<laughs> Yap
Onun da e, senaryosu olduğu için.
Evet, evet, evet. Ben kamera arkası çalışanlardan söz ediyorum, asistan falan gibi. Çünkü oradaki asistanımız da erkekti. <laughs> Cemal Şan şimdi uzun yıllardır yönetmenlik yapıyor.
E, peki, nereden başlayalım? E, seksenlerden belki devam edelim. Çünkü seksenler e, bizim işte tam da hakikaten bu sizin sinemaya başlamanız e, Türkiye'deki e, hem darbe dönemine denk geliyor. E, çok karışık bir dönem. Biz şimdi okuduğumuzda belki işte bir yandan hapishanedeki işkenceler, sokakta kanlar dökülüyor, sözün susturulduğu bir dönem ama bir yandan da işte liberal ekonomi, televizyon kanalları, özel hayat, pop tarih gibi e, böyle çok aslında çelişkiliymiş gibi gözüken iki tane farklı dünya var. Bütün bunların ortasında aslında işte bir dul bir kadın da, uçurtmayı vurmasınlar da aslında bu dönemin e, ürünleri. Sizin için aslında ilk sinemaya başladığınızda belki oradan başlayalım. Sinema sizin için ne demekti? Ne işe yaramalıydı sinema?
Ee, tabii ben çok şanslı bir oyuncuyum bir yandan. Ee, hiç aklımda yokken e, Bereketli Topraklar Üzerinde filmi benim ilk eşim de oynayacaktı, Bülent Kayabaş. Ee, neredeyse bazen bizim evimizde toparlanırdı ekipler. Ee, konuşurlardı işte şu oyuncu olsun. Benim de en Orhan Kemal'in zaten çok sevdiğim bir yazar. Bereketli Topraklar Üzerinde ayrıca çok sevdiğim bir romanıydı. Ben de hep şey veriyordum, kendimce akıl veriyordum işte Tuncer abi, Tuncel Kurtiz ortaklardan biriydi. Tuncel abi şu rolde şu oynasın, şu karakterde şu oynasın falan filan sürekli. Ee, yani şeyimi paylaşıyordum, duygularımı paylaşıyordum onlarla. Ee, sonra o dönemde daha kadın oyuncular böyle e, çok olumsuz karakterleri oynama yanlısıydı. Özellikle başrol için.
Halen o şey devam ediyor, stereotip.
Yani yok çok fazla o kırılmış bir şey şu anda.
O zamanlar.
Ha o zaman, o zaman berbattı. Yani ya anne ailesi karışıyordu ama bu rol oynanmaz kızım ya da işte evliyse ya da işte nişanlıysa filan onlar karışıyorlardı. Dolayısıyla e, Fatma karakteri biraz e, yani demek ki onların dört beş tane oyuncuya teklifin gittiğini biliyorum ben. Hepsi biraz oynak, biraz e, yani biriyle beraber evleniyor, hemen başka bir adamda gözü oluyor falan böyle bir şey, bir karakterdi. E, kabul etmediler. Sonra Tuncel abi çok sinirlendi. Bir gün evde dedi ki bunu Nur'a oynatacağım ben.
Ben de Nur kim diyorum. <laughs> Ondan sonra yani ben olur olmaz derken yola çıktı. Ve e, hiç unutmuyorum. O, o sahneyi hiç unutmam mümkün değil. Böyle bir köyde yaşlı bir kadınla konuşuyorum. Bir taraftan çorba karıştırıyoruz falan. İşte kızım sen de çok özür dilerim, çok orospusun, oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun, laflar böyle. Ama ne yapayım falan filan böyle şeyler. Canım ne isterse onu yaparım gibi böyle bir sahne çekiliyor. Ee, ilk e, set, ilk sahne benimle başladı. Belki de şey vardı kafalarında, hani olmazsa hani dururuz, kadın oyuncu getiririz diye. Sonra stop dedi yönetmen. Ben bir anda böyle çok uzaktan Tuncer abiyle Erdem'in üzerime doğru geldiğini gördüm. Dedim ki özür dilerim, boku yedik. <laughs> Ondan sonra geldiler, ikisi de nasıl sarıldılar, nefes alacak halim yok. Ve o, o gazla ben bir prova, bir çekim gittik. Yani ast oyuncuları var, o su var, bu su var. En problemsiz ben oldum ve dedim ki bu ne kadar güzel bir iş ya. Odaya gittim, düşünüyorum. Yani kimseye hesap vermen gerekiyor. Halen öyle benim için. Yönetmen çok önemli. Yönetmene inanan, yönetmen bence sinemanın tanrısıdır zaten. Çok kötü bir senaryodan çok iyi bir film çıkarabilir bir yönetmen. Hala yönet, bir iş geldiğinde yönetmen kim diyorum. O benim için çok önemli. Ondan sonra hikayeye tabii ki bakıyorum. Sonra kimlerle çalışacağım. Yani buna hep, hep kırk beş yıldır hep seçiyorum. Gittiğim her işi seçiyorum. Öncelikle yönetmen. En son bir camdaki kız şeyi geldi. Yürüyüşe çıkmıştım. Teklif geldi. Eşofmanlarımla gittim. Yönetmen kim dedim şeye, e, menajerime. Nadim Güç dedi. Allah Allah, iki tane iş yaptı. Şahane bir yönetmen dedim içimden. Gideyim görüşeyim dedim. Yapımcı burada diyor. Ben onunla hiç muhatap olmuyorum. Dedim ki acaba yani kırk beş yıl bir sürü asistanla, asistanlarla çalıştık. Sonra yönetmen oldular. Yani seni hatırlayamayabilirim. Hayır hayır ben dedi ilk yönetmenlikle başladım dedi. Ha tamam o zaman ama iyi bir yönetmensin dedim. Orada yapımcı diyor ki işte şöyle kadın, tamam bir dakika bir dakika diyorum. Ben hep, ben yönetmen benim için çok önemli. Gerçekten de öyle olması gerekiyor. Ee, işte burada gördüğünüz, belki içinizde birkaç defa seyredenler olmuştur Uçurtmayı Vurmasınları. Ama yönetmenin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz.
Ee, <clears throat> burada e, nerede çekilmişti film? Uçurtmayı
Bu e, Sultanahmet Cezaevi'nin, normalde zaten cezaevi kapatılmıştı. Yani biz çalışmadan çok önce, birkaç yıl önce e, sinemacılar çalışıyordu zaten. Cezaevi sahneleri çekilirdi orada. Ondan sonra fakat e, Ruhi Su'nun eşi e, Tunca demiş ki Yani bunun şeyi, hikayesi şeyde geçiyor, Ankara Merkez Cezaevinde. Kadınların yattığı taraf aynı demiş Merkez Cezaevinde. Hatta ben Almanya'da mer- Merkez Cezaevinde yatmış, e, Almanya'da mülteci, e, siyasi mülteci gençlerle tanıştım, kadınlarla. Orada, onlar orada çalıştığımız zannediyor. Hayır dedim, biz İstanbul'da çalıştık. Yani inanılmaz benzerlik varmış. Sıdıka Su'nun şeyi, su, şeyi üzerine orada çalışıldı.
Ee, peki nasıl bir ortamdı? Mesela hani biz sadece hapishane içini görüyoruz ama etrafta neler olup bitiyordu?
Öncelikle e, tamamen e, şeyler yapılmıştı, ranzalar. Sen küçüktün herhalde o zaman.
Geldim ama çok küçüktüm ben.
E, ranzalar, e, ışığına kadar her şey hazırdı. Hatta ben orada T R T'ye e, Selim İleri'nin bir romanından uyarlanmış bir şeyde çalışıyordum. Yani oradan o setten o sete geliyordum, uyur uyanık falan filan. Bazen sete geç kalıyordum, ceza veriyordu bana Tunç. <laughs> Ondan sonra yani iş uzamıştı, yoksa şeydi.
Cezaları meşhur.
E, çok rahat çalıştık. Yani herkesin yatağı belli, her şey her şey belliydi. Tamamen hazırlanmış bir set, bir hapishane atmosferi vardı.
Ve tabii film bittikten sonra aslında yani filmin şöyle de bir özelliği var. Hem e, eleştirmenler tarafından e, çok beğeniliyor, hem bu kadar hem politik bir film ama bir yandan da iyi bir gişesi de var. Dolayısıyla da bütün bu kriterlerin bir arada olması e, kolay bir şey değil ama bu film onu sağlıyor. Sizde İnci kaldı mı uzun süre? Yani hani İnci karakteri yoksa kalmıyor.
Yok yok kalmadı. Ben de öyle şeyler kalmıyor hiç. Ben zaten film e, sinemaya girdiğimde e, şey, Umuda Yolculuk için İsviçre'de çalışıyordum. Ama uzaktan bir e, senarist aramıştı. O dedi inanılmaz. O zamanlar filmler iş yapmıyordu yani yerli sinemada bir şey vardı, o kaset dönemi falan.
Tıkan, tıkanıklık.
İnan, inanılmaz yani kapı baca yıkılmış. İnanılmaz bir iş yaptı. Ben döndükten sonra Beyoğlu'nun girişinde bir sinema vardı. İsmini şu anda hatırla, unuttum yani.
Alkazar mı? Hangisi?
Yo yo değil, Alkazar değil. Ee, yukarıdan aşağı sağ, e, sol tarafta bir sinema vardı.
Sinepop muydu? Öyle bir şey.
Değil.
A F S.
Değil, değil.
İpek
Başka bir ismi, İpek bir şeydi yani, bilemiyorum şu anda.
İpek sineması olabilir.
Evet, orada ben son yakaladım. Hatta sekizinci haftası falandı. Orada yakaladım, orada seyrettim. Ee, tabii bilmiyorum yani herkes esasında e, bu sadece cezaeviyle de alakalı bir şeydi. Yani ailesinde hiçbir şekilde cezaeviyle tanışmamış insanlar da sevdi yani filmi. Burada hem politik yanını bir tarafa bırakırsak filmin, bir yanıyla da yani böyle minik bir sevda işi de diyebiliriz. Yani çocukla kadın arasındaki öyle de diyebiliriz. Ee, tabii bütün bunların cezaevinde geçiyor olması öykünün ayrıca bir e, yani dram olduğu için yani insanlar çok çok sevdi. Gerçekten ben uçurtmayı vurmasınları sevmeyen, beğenmeyen birine hiç rastlamadım.
Evet, bence de yoktur. Ee,